Merhabalar, umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün sadeleşme ve basit yaşamak konusunda bizi yüreklendiren, peşinden de mutlu yaşamın olduğunun ışığını gördüğünü bize fısıldayan paylaşımcı ve neşeli bir konuğum var. Selen Baranoğlu. Hoş geldin Selen, nasılsın?
Merhaba, hoş bulduk. İyiyim ben, gayet iyiyim ve enerjiyim ama tabii şu süreçler geçseydi daha keyifli olabilirdik.
Evet, hepimiz öyle.
Sen nasılsın? İyisin inşallah.
Ben de çok iyiyim, teşekkür ederim.
Hı hı.
Dedim ki biri Selen'i sorsa ve 3 sıfat seç deseler biri kesin neşe olurdu.
Hı hı.
Çünkü oğlanlarla iletişimin, paylaşımın hep gülümsetiyor beni. Biraz da o yüzden takipleri aksatmamaya çalışıyorum.
<chuckles>
Ve oğlanlar falan dedim ama her şeyi ben anlatmadan sen birazcık kendinden bahseder misin? İlgi alanın nelerdir, neler yapıyorsun?
Tabii ki. Yani kısaca kendimden şöyle bahsedeyim. Hani iki tane oğlum var. Aynı zamanda akademisyenim. Üniversitede öğretim görevlisi olarak çalışıyorum. Bir yandan kitaplar yazıyorum işte. Basit ve Mutlu Yaşam, Bana Bir Sade, Sıkıntı Yok kitapları çıktı Elma Yayın Evi'nden. Başka kitap projelerim de devam ediyor. Bir yandan Instagram'da insanları motive ettiğini düşündüğüm, fayda sağlayacağını düşündüğüm paylaşımlar yapmaya özen gösteriyorum ve bundan da keyif alıyorum aslında.
İyi ki yapıyorsun.
<chuckles> Teşekkür ederim. Onun dışında böyle bir hayatım var. İşte evde köpeğimizle ailece yaşıyoruz. <chuckles> Başka acaba hani çok fazla şeye girmedim.
Ne güzel.
Hani akademik olarak anlatmadım. Hani şuradan mezunum şöyle falan demedim ama gerek var mı bilmiyorum yani. Bilemiyorum. Ben ama edebiyatta yüksek lisans yaptım.
Yok.
Hani onu da bahsedeyim madem. ODTÜ İngilizce öğretmenliği mezunuyum ben. Mezuniyetimin hemen ardından da yine ODTÜ'de İngiliz Dili ve Edebiyatı'nda yüksek lisans yaptım.
Harika. Peki ben asıl heyecanlandığım konuya geliyorum. Sade yaşamla nasıl tanıştın?
Gelelim.
Bu serüvenin nasıl oldu? Birazcık da bundan bahseder misin?
Tabii ki. Sade yaşamla ilk çocuk tecrübemden sonra tanıştım. Daha doğrusu tanışmak mecburiyetinde kaldım. Aksi halde ruh sağlığımı koruyamayacaktım.
<chuckles>
Çocuklu hayat çok farklı bir kapı açtı bana. Ben belki birazcık da erken anne oldum. Yani çok erken sayılmaz aslında günümüz koşulları için ama 26-27 yaşındaydım doğum yaptığımda. Yine de benim arkadaşlarım daha yeni yeni evleniyordu. Dolayısıyla pek kendimi bir anda farklı sorumluluklar almış bir insan olarak gördüm. Her şey eskisi gibi devam edecek diye düşündüm ama çocuktan sonra hiçbir şey eskisi gibi devam etmedi.
Asla.
Çünkü evet, çok farklı bir sorumluluk, Yani sizin yaşam alışkanlıklarınızın üzerine tamamen yabancı olduğunuz bir kimlikle yeni yaşam alışkanlıkları geliyor ve dolayısıyla bir adapte olma süreci yaşıyorsunuz. O sırada da eğer hayatınızda fazlalıklar varsa, evinizde, zihninizde, görevlerinizde, sorumluluklarınızda, üzerinize gelen bu yeni kimliğin zorlukları daha da bunaltıyor sizi. Ben de aynen böyle oldu ve ben gerçekten çok fazla hayatımda fazlalıkla yaşadığımı fark ettim. Sadece eşya olarak söylemiyorum. Zihinsel karışıklıktan bahsediyorum. Üzerimde çok fazladan aldığım görevlerden, sorumluluklardan bahsediyorum. Birazcık mükemmeliyetçi ve kontrolcü bir yapım vardı. Bunun bana yüklemiş olduğu ekstra problemler, sorumluluklar vardı. Bunların hepsinden bahsediyorum fazlalık derken aslında. Ve bunun böyle gitmeyeceğini düşündüm. Çünkü kendimden uzaklaşmaya başladım. Hoşgörümü kaybetmeye başladım. Çünkü kendine iyi gelecek zamanı bulamayınca insan, kendine iyi gelmeyince kimseye iyi gelmiyorsun.
Kesinlikle.
O yüzden dedim ki benim hayatımda bir adım atmam lazım dedim ve sadeleşmeye başladım.
Peki hatırladığın böyle başlıca engeller, destekler var mıydı eğer varsa?
Destek, engel derken şöyle, engel olarak çocuklu bir hayatta sade yaşamaya çalışmak başlı başına aslında başlangıçta bir engel gibi geldi bana. Çünkü birazcık sosyal medyanın etkisi, birazcık arkadaşlarımızın, ondan sonra başkalarında gördüklerimizin etkisiyle çocuklu hayatın belli kalıpları varmış gibi geliyordu bana. Yani işte çocuğun varsa onunla şu kadar süre kaliteli vakit geçirmelisin. Evinde mutlaka şunlar olmalı. Yeni doğduğunda mama sandalyesi olmalı, ana kucağı olmalı, şu olmalı. Yani her şey aslında bir yerlerde yazıyordu ve insanlar bunu yapıyordu. O başlangıçta bana engel oldu. Çünkü ilk başta şöyle bir kafada değildim. Benim kendi önceliklerim önemli. Ben buna dikkat edeyim kafasında değildim. Ben de gerçekten kendimi karşılaştırıyordum. O diğer annelerle, diğer ailelerle. Bu beni zorluyordu. Ama ne oldu? Destek olarak da şunu söyleyebilirim. Hani ben gerçekten eşimden çok rahat ve yüreklendirici bir tavır gördüm bu konuda. Hatta kitap yazmam konusunda da yani bak sen belli bir adım attın, hayatında artık gözle görülebilir bir şeyler oldu. Bunu da niye yazmayasın ki diyen de oydu aslında açıkçası. Bu da benim desteğim olarak düşünebilirim. Böyle.
Ne güzel. Bize de ulaşması harika olmuş. Buradan bize teşekkürümüzü sunalım o zaman. <chuckles>
<chuckles>
Şimdi kitaplara döneyim o zaman. Basit ve Mutlu Yaşam, Bana Bir Sade kitabı. Ben ilk kitabı Basit ve Mutlu Yaşam böyle bir solukta, böyle bir keyifle okudum. Ve ikincisi de çok tesadüf. Bir arkadaşım dedi ki yazarı tanıyor musun? Dedim ki böyle deli misin <laughs> der gibi.
Evet.
Tabii ki tanıyorum.
<chuckles>
Ben okudum onun kitabını dedim. Yok yok dedi, sana bir müjdem var dedi. Çıkarttı böyle çantasından. Bir kitabı daha çıkmış diye.
<chuckles>
Bu ikinciyi de ben ki şaka yapıyorsun ya falan. Ben böyle minimalizmle ilgilenmeye başlayınca artık kim ne yazıyor, ne yapıyor ama Türk kısmında da çok biliyorsun kısıtlı aslında.
Hı hı. Tabii, evet.
O yüzden böyle şey yapamıyordum, bulamıyordum da. Böyle bir yukarıdan indi ikinci kitapta. Bir solukta da onu okudum.
Çok sevindim.
Gerçekten çok güzeldi. Eline sağlık.
Çok sevindim.
Şimdi ben böyle başucu kitabı gerçekten yapılabilecek bir kitap.
Ya.
Dönüp dönüp okuyorum, dönüp dönüp bakıyorum. Ve Basit ve Mutlu Yaşam'ı çekmecemden çıkarttım. O kadar söyleyeyim.
Ya, çok çok mutlu oluyorum.
İlk kitabını da <laughs> ama gerçekten böyle bizim gibi düşünen ve çocuk olsun, yaşantı olsun, böyle benzer paralel şeyler olduğunda, onlar da paylaşıldığında, içinde bütün o her şeyiyle yaşam olduğunda daha kıymetli oluyor ve daha içselleştiriyoruz.
<chuckles> Hı hı. Evet. Hı hı.
Bana dünyanın herhangi bir yerindeki 100 parçayla yaşayan birisinin hikayesindense bu çok daha yakın geliyor. O yüzden de seninle konuşmak benim için çok mutluluk verici bir şey.
Ne mutlu bana, ben de çok mutluyum.
<laughs> Şimdi ilk kitabını yine yakın zamanda böyle elimden bakarken sayfalara şu denk geldi Selen. Onu da ben dinleyicilerle paylaşmak istiyorum. İzin olursa böyle yazarın yanında da içinden bir kesit <laughs> paylaşmak birazcık hadsizce geliyor ama kusura bakma.
Tabii ki. Tabii ki. Yok, estağfurullah. Tabii ki.
Bu benim için eğer ki bir şey seçeceksen bu kitabın özü neydi deselerdi bu olurdu bence.
Hı hı.
Hemen okuyorum. Bir yandan hayat çok zor diye söyleniyoruz. Bir yandan onu zor olarak yaşamak için elimizden geleni yapıyoruz. Oysa daha kaliteli bir yaşam için hayatımızı basitleştirmek gerekir ve basitleştirmenin ilk adımı büyümek değil küçülmektir.
Evet.
Bu nasıl bir cümle?
<chuckles>
<laughs> Ya dedim ki okuduktan sonra eğer minimalizmin bir formülü olsa, ne bu formül deseler, dedim ki bu işte al yani.
Hı hı. <chuckles> Hı hı.
Bunu seçerim ben.
Bu cümle.
Bu cümle çünkü yani.
<chuckles> Çok teşekkür ederim.
<laughs>
Çok teşekkür ederim. Yani gerçekten yazdığım tüm kelimeler benim içimden geçen ve hissettiğim ve içinden geçtiğim süreçlerin yansımasıydı. Zaten aksi olsaydı bence bu kitap bu kadar fazla satmazdı. Bu kadar insan tarafından başucu kitabı yapılmazdı diye düşünüyorum.
Olmazdı kesinlikle.
Çok ben varım o kitabın içinde. Gerçek var. Yani kitabın başında da yazmıştım. Hani burada uyarlanmış bir kurgu yok. Veya işte Acaba böyle olsa nasıl olur diye kitap cümleleri yok. Hayır, her şey birebir benim hayatımda içinden hangi süreçlerden geçip buraya geldiysem ve hatta o süreç hala devam ediyor benim için. Onu yazdım ben oraya. O yüzden sanırım bu kadar nasıl diyeyim, ilgi gördü, beğenildi.
Evet. Evet. Çünkü içselleştirilebiliyor ve şey gibi geliyor. Evet şimdiye kadar bu kitap beni tanıdı ve bana hitap etti. Bakalım bundan sonra benim tanıdığım tanımadığım neler gelecek falan diye böyle bir serüven gibi okunuyor aslında.
Hı hı.
3. kitabı da kıskandım. <chuckles> O Sıkıntı Yok kitabı da onu da söylemeden geçmeyeyim.
<chuckles>
10-12 yaş değil mi çocuk kitabı olarak? Yaş şeyini bilmiyorum ama.
Evet, 9 artı diye geçiyor. 9 yaş üstü ama 10-12 yaş uygun bir tanımlama olur, evet.
Sonrasında yine biz yetişkinlere dönersin diye ümit ediyorum.
<chuckles> Ha, o yüzden kıskandın.
<chuckles>
Tamam.
O yüzden kıskandım kesinlikle.
<chuckles> Dönerim, tabii ki döneceğim.
<chuckles>
Zaten çocuk kitabı yazmak çok apayrı bir keyifti benim için. Çünkü 2 çocukla yaşıyorum ve hayatım bir komedi filmi gibi. Yani bazen onların söylediği, bana verdikleri bir tepki, verdikleri bir cevap bile başlı başına oradan al götür roman yani.
<chuckles>
O kadar komik oluyor. Ve onları yansıttığım, kendi çocukluğumu da yansıttığım bir kitaptı. Çok keyif aldım. O da çok, hani okurlardan, özellikle çocuklardan güzel geri dönüşler aldık. Ama yetişkinlerle bağım kopmadı, kopmayacak.
Evet.
Devam edeceğim inşallah.
İnşallah. Ya çocuklar gerçekten apayrı bir şey. Şimdi benim ikizlerim 3,5 yaşına geldiler. Ve çok inanılmaz bir takipçiler, ne yaptığını takip ediyorlar ve sonrasında hemen ekleme yapıyorlar. Ben de Instagram'da bu çocuklarla paylaşımın o yüzden çok hoşuma gidiyor iletişim.
Hı hı.
Biz de yavaş yavaş artık böyle iletişim kurmaya başladık yetişkin düzeyinde.
Emin ol çok komik olacak her şey.
Ve <chuckles> komik ve utandırıcı da aslında. Geçen bir anımı paylaşayım.
Tabii.
Bu hafta telefondan büyük indirimler vardır ya, yine onlardan birisi lansmanında.
Evet.
Ben de düştüm gazabına ve internetten bakıyorum ürünlerine.
Hı hı.
Yanıma geldi Atlas ve dedi ki anne ne bakıyorsun? Bir şey yok anneciğim, sadece ne var diye bakıyorum dedim. Böyle göz ucuyla bakmış ama farkında bile değilim neye baktığını. Sonra AVM'ye gittiğimizde ihtiyacımız olan şeyleri yaptık. Ben de realde bir göreyim bakayım gerçekten böyle mi diye mağazaya girdim.
Hı hı.
Elimde de Atlas dedi ki anne internette telefonda beğendiğin şeyleri almaya mı geldin şimdi dedi. Kargocu abi getirmiyor, buradan mı alacaksın dedi ve ben ışık hızıyla yok anneciğim sadece baktık deyip çıktım.
Eh. <chuckles>
Beni bir uyardı ve uyandırdı. Ne yapıyorsun anne, alıyor musun diye.
Kendine gel. <chuckles>
Ya evet, çok takipçiler ve gerçekten biraz farkındalık yaratmak için de bize aslında dürtüyorlar.
Tabii, kesinlikle.
O zaman Instagram sayfasına dönüyorum. Dedim ya hevesli bir takipçiyim diye.
Tamam. Hı hı.
Aslında başta dediğim gibi sadece böyle basit yaşam için değil, çocuklarla iletişimin, farkındalık kazandırman, bana inanılmaz iyi geliyor.
Ne mutlu bana.
Onlarla yaptığın etkinlikler ve hani o öğretmenlik sürecini de biraz orada görüyoruz işte. Çoraplar kayıplarını buldu mu falan.
<chuckles> O belli oluyor herhalde ya.
Hani ben
Kanıma işlemiş o öğretmenlik hoca. Ben de bazen diyorum kendime, konuştu hoca hanım diyorum.
<chuckles> Ama o his bana iyi geliyor.
<chuckles>
Ben eğitimci ailenin çocuğuyum. Belki ondan annem babam öğretmen.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
O yüzden o senin konuşmaların hani işte şimdi maydanoz ayıklıyoruz kısmındaki gibi şeyler bana böyle iyi geliyor.
Hı hı.
Hani o paylaşımlarını nasıl değerlendiriyorsun? Bu öğretmenlik sürecinden bize bir şey bahsetmek ister misin? Merak ettim.
Yani aslında didaktik olmayı seven bir insan değilim ve hiç de didaktik bir insan değilim.
Hı hı.
Normalde kendi yaşantımda çocuklarımla da öyle. Melisin malısın kullanmam. Genellikle Instagram'daki paylaşımlarda da bunu yapmam. Genelde hep şunu eklemeye çalışıyorum sonuna. Bence diyorum, benim fikrim, bana kalırsa gibi diyorum. Tabii ki ama oraya yazdığım her şey aslında özünde benim fikrim. Yani ama bazı şeylerde hadi şimdi bunu yapıyoruz, şunu yapıyoruz.
Hı hı.
O işin biraz esprisi aslında. O öğretmenliğin bir gaza getirici tarafı vardır ya. Hadi bakalım şimdi maydanoz ayıklıyoruz. Hadi şimdi 3 kitap okuyoruz, 3 film izliyoruz gibi.
Hı hı.
Yani o da insanları çok motive ediyor ve böyle galeyana getiriyor. Bana da söylüyorlar onu. Bu yönden o öğretmenliğin o motive edici tarafı bence paylaşımlarıma da yansıyor ve insanları da motive ediyor.
Kesinlikle.
Bilmiyorum bu meslek olmasaydı bu kadar motive eden bir insan olabilir miydim? Ama benim hayatım zaten öğrencilerimi motive etmekle geçiyor.
<chuckles>
O çok pratik ettiğim bir şey. Bir şeyi ne kadar çok pratik ederseniz de o kadar iyi oluyorsunuz ya. Bence bununla alakalı çok fazla şeyimdir. Arkadaşlarım arasında da modu düşenler olur, beni ararlar. Hadi bir konuş da kendime geleyim derler. Öyle bir tarafım vardır.
Hı hı. Evet, gerçekten çok güzel. Ben çok seviyorum bu tarafını.
Teşekkürler.
Bir de ben hani henüz edinmedim ama yakın zamanda edinmeyi planlıyorum. Bu basit ve mutlu yaşam ajandaları nasıl ortaya çıktı? Ve ajanda kullanımında nasıl bir yol izliyorsun? Faydaları, bu konuda birazcık konuşalım mı?
Tabii ki. Bana kalırsa minimal yaşamla ilgilenen herkesin aslında belli bir öncelik sırası olmalı hayatında.
Hı hı.
Çünkü bana kalırsa minimalizm sadece eşyada sadeleşme değil. Zaten minimalizm şu anda hani tutun mimariden tutun edebiyata kadar birçok alanda kullanılan bir kavram.
Hı hı.
Özü de bence şu: fazlalıkları arındır ki öne çıkartmak istediğin şey parlasın. Yani hayatın içinde geçerli bu. Yani hayatındaki seni yoran, üzen, meşgul eden ve aslında hiç de sana bir şey katmayan her türlü şeyi gönder ki içinde dışarıya çıkartmak istediğin, parlatmak istediğin şey ortaya çıksın. Benim için budur minimalizm.
Hı hı.
Bunu da yazmak neden önemli? Zihinsel olarak hepimiz bir sürü düşünceyle boğuşuyoruz, yapılacaklar listesiyle boğuşuyoruz günlük hayat içinde. Ve eğer onları sadece zihnimizde organize etmeye çalışırsak başarılı olamıyoruz.
Hı hı.
Çünkü soyut düşünceleri zihnimize yerleştirdiğimizde neyin ne zaman aklımıza geleceği, neyin ne zaman ortaya çıkacağı hiç belli olmuyor ve eğer yazıya dökülmemişse de karma karışık bir zihnimiz oluyor. Ben ajandayı Basit ve Mutlu Yaşam kitabımı yazarken de söylemiştim.
Doğru.
O da zihinsel minimalizm için önerdiğim yöntemlerden biridir yazmak. O amaçla çıkarttım. Hatta kitap çıktıktan sonra da dedim ki o kadar bahsettim yazmaktan, keşke bir tane de Basit ve Mutlu Yaşam ajandası olsa dedim. Bunu da bana sınıfımdaki bir öğrenci söylemişti.
Hı hı.
Hocam ajandanız çıksa ne kadar iyi olur demişti. Oradan bir ışık yandı. Neden olmasın dedim. Madem insanlara bunu olması gerektiğini söylüyorum, o zaman bunu gerçekleştirebilecekleri bir aracı da sunayım dedim.
Hı hı.
Tabii ki benim ajandamı almak zorunda değil kimse. Yani yazı yazmak için bir kağıda yazabilirsiniz, kendiniz hazırlayabilirsiniz, başka ajandalar olabilir.
Hı hı.
Ama yazmak zihnimizde darmadağınık duran soyut düşünceleri organize edip kağıdın üzerine dökmektir bana kalırsa. Ve çok fazla işe yarıyor.
Doğru.
Özellikle birçok şeye koşturan bir insansanız, ki günümüzde hemen hemen herkes bu şekilde, bu çok faydalı oluyor. Ben her sene en az 2 tane ajandam olur. Biri yapılacaklar için, biri şükredeceğim şeyler için, başımdan geçen ve beni etkileyen küçük olayları yazmam için olabilir. Hedeflerimi yazıyorum, planlarımı yazıyorum, kendimden beklentilerimi yazıyorum.
Hı hı.
Bu beni ileriye götüren bir şey. O yüzden yazmanın önemini çok vurguluyorum aslında birçok yerde. Çünkü buna inanıyorum ve inanmanın ötesinde bunu tecrübe ediyorum. İstiyorum ki bunu gerçekten insanlar da, başkaları da yani denesin ve tecrübe etsin. Çünkü böyle bir hurafe değil bu söylediğim. Bu gerçekten böyle bir şey.
Çok doğru. Evet, kesinlikle katılıyorum.
Hı hı.
Yani dijital tarafta tutmak bana iyi gelmiyor. Ben de yazmayı seviyorum ama düzen konusunda <laughs> sıkıntım var benim de.
Hı hı.
Onu da inşallah bu gerçekten ajandayı hani bir kere başlarsan belki devamlılığında daha sağlıklı olur.
Düzen derken ajandanın içine yazılan yazıların düzeni mi?
Yok, hayır. Defter düzeni. Yani mesela bazen bir kağıda, bazen bir deftere, bazen başka bir yere not aldığımda farklı yerde kalıyorlar ya, onların birleşiminin düzeni.
Hı. Hımm. Evet.
Yani o yüzden dedim bir tane edineceğim ki o zaman kıymetli olacak.
Anladım. Tabii. Evet, evet, tabii bir tane edinince daha iyi oluyor ama şey kaçınılmaz. Bazen o an elinizin altında bir şey bulmuyorsunuz. Hemen bir kağıda yazıveriyorsunuz. O kadar da kötü hissetmemek gerek. Olur öyle şeyler.
<chuckles> İyi, yüreğime su serpildi. <chuckles> Peki spor ve şekersiz beslenme konusunda ilham alıyorsun. Ben bu ilk kitaptan hatırlıyorum. Hep de ilk kitabı konuşuyorum ama <chuckles> aslında böyle <chuckles> şey gibi oldu.
<chuckles>
Basit ve Mutlu Yaşam kitabında da böyle spor motivasyonuyla ilgili bir pasajı anımsıyorum. O yüzden nasıl gidiyor diye beni görürseniz sorun demiştin, sormadan geçmeyeyim.
Hı hı.
Bu ilan etme yöntemi nasıl bir etkisi var?
Tamam. <chuckles>
Hani şekersiz beslenme ve spor konusunda ve insanların ilham alması ve yapılanı merakla sorması nasıl hissettiriyor? İki soruyu birleştirdim.
Aslında ilham olarak, hani, bunu ilan etmek, yani bir şey yapacağım zaman bir hedef belirleyip bunu ilan etmek, dediğin gibi Basit ve Mutlu Yaşam kitabımızda da yazmıştım. Bir hedefinizi ilan ettiğinizde, dile döktüğünüzde ondan pek kaçışınız olmuyor. Yani artık o kadar insana söyledim, artık yani olmaz diyorsunuz.
Hı hı.
Bana kalırsa işte insanların evde mesela çoğumuz sağlıklı beslenme nasıl yapılır bunu biliyoruz. Ama yine de danışmanlık alıyoruz bu konuda beslenme uzmanlarından. Neden alıyoruz? Liste her şey bizde olmasına rağmen. Çünkü bir kere o insana bir şeyi açık etmiş oluyoruz. Yani ilan etmiş oluyoruz. Ben buraya geleceğim, senden danışmanlık alacağım ve bu yola baş koydum. Şimdi hani hiçbir şey olmasa bile ona bir borcumuz oluyor. İşin içine başkası giriyor ve evet ben bu düzene uymalıyım diyoruz.
Hı hı.
İkincisi o bizi motive ediyor. Bizim motivasyonumuz azaldığında. Ben de bu sistemi bu amaçla kullanıyorum. Aslında ben bunu ilan ettiğimde kendimi bir dönülmez bir yere koyuyorum. Yani artık bu hedefini belirledin ve bunu ilan ettin. Hadi bakalım bunu yapacaksın diyorum kendime.
Hı hı.
İnsanların da bana bunu sorması beni motive ediyor. Yani yaptınız mı, nasıl gidiyor demesi. Aynı zamanda şöyle bir motivasyon da oluyor. Aa diyorum, bunun faydalarını anlatabilmem için yapayım, tamamlayayım, devam ettireyim ki bunu iletebileyim diyorum. O yönden benim için iyi oluyor.
Hı hı.
Spor benim hayatımın yani çok çok uzun zamandır bir parçası. Bazı insanlar hani derler bir türlü barışamıyorum sporla. O da olabilir ama ben son zamanlarda başladığım bir şey değil. Ben hani ortaokuldan beri spor yapıyorum düzenli. Voleybol oynadım, voleybol takımındaydım. Sonra basketbol takımına girdim ve hep böyle hayatımda bu hareket, spor vardı.
Süper.
Şimdi de hayatımda dedim ilk defa bir hoca eşliğinde haftada 3 gün birer saatten olmak kaydıyla spor yapıyorum ve bunu aslında yaza kadar devam ettirmeyi düşünüyorum. En azından disipline olana kadar, kendimi disipline edene kadar. Ondan sonra tabii ki kendi başıma da yapabilirim. Şu an bir hocadan yardım almak benim tercih ettiğim bir şeydi ve benim kendime ödülümdü aslında. Yani bu yapılmak zorunda değil. Herkes kendi de yapabiliyor sporunu. Bu benim kendime bir lüksümdü. Kendime tanıdığım bir ödüldü. Hani herkes kendine hediye alır, bir şey alır. Benim de hediyeden kendimi ödüllendirmekten anladığım bu tip şeyler işte.
Evet, deneyim.
Evet, deneyim hediye ettim kendime. Şekersiz beslenme derken buna da elimden geldiğince gayret ediyorum. Yine sağlıklı beslenmenin de aslında basit ve mutlu bir yaşamın temeli olduğunu düşünüyorum. Mesela çok fazla kilo bizi mutsuz eder. Yani herkes için problem çıkartır, yürüyemezsin, nefes nefese kalırsın, işlerini yapamazsın, belki aynaya baktığında kendinden hoşlanmazsın. Bu da aslında bir fazlalıktır. Ondan da arınmak gerektiğini düşünüyorum. Temiz beslenmek, fazla yememek. Ben çok uzun zamandır 2 öğün besleniyorum ve gerçekten artık bir geçen 2 sene önceye nazaran çok daha az tüketiyorum ama az ve öz yiyorum diyeyim. Sabahları bir öğün yapıyorum, iyi bir kahvaltı yapıyorum. Arada bir kahve içiyorum, Türk kahvesi içiyorum. Yanında belki biraz ceviz, biraz fındık olabiliyor. Sonra bir de akşam yemeği yapıyorum. Yine bol salatası olan, proteini olan. Bitiyor benim için. Akşam da bir ada çayı içebilirim. Bazen çok canım çekerse yine kahve içiyorum ama çok geç saatte kahve içmeyi de istemiyorum. Böyle bir düzenim var. Tatlıyı da, rafine tatlıyı yani rafine şekeri de yememeye çalışıyorum ama evde şimdi 2 çocuk var. Kaçamaklarım olmuyor mu? Oluyor ara sıra.
<chuckles> Onlar da motivasyonlar, enerji kaynakları.
Yani ne yapayım? Evet. Evet, yapacak bir şey yok.
<chuckles>
Yani bana diyor ki anne brownie yap diyor. Şimdi yapıyorum, tamam sağlıklı yapıyorum, az şekerli yapıyorum ama sonuçta şekerli mi şekerli. Yapınca öyle mis gibi duruyor orada, yemesem olmaz. Hemen biraz <chuckles> çatal alıyorum ama yapacak bir şey yok.
Aynen öyle. <chuckles> Ben de en son muz topları yaptım. Herhalde çoğunu ben yedim.
<chuckles>
Dedim ki o zaman ne manası kaldı oğlum diye. Öyle oluyor arada bir enerji kaynağı.
Oluyor.
<chuckles> Peki Selen'cim, son olarak bir annesin ve bu yöndeki sadeleşme, minimalizm tüyoların var mı bizimle paylaşacağın?
Evet.
Onu da sorayım sana.
Tüyo olarak yani eğer şunu söyleyeyim en başta. Kimsenin hayatıyla, kimsenin sade yaşantısıyla, sade yaşantısının göstergeleriyle kendinizi kıyaslamayın derdim bizi dinleyenlere.
Hı hı.
Çünkü herkesin aslında sade yaşamı kendine özgü.
Hı hı.
Kimsenin hayatına kimse çok fazla da müdahale edemez. Çünkü ihtiyaçlarımız bizim yaşantımızla doğru orantılı.
Çok doğru.
İki çocuklu bir evin ihtiyacıyla, temel ihtiyacıyla, mobilya ihtiyacıyla veya işte evin içindeki küçük ıvır zıvır mutfak eşyasının ihtiyacıyla bekar yaşayan bir insanın ihtiyacı bir olamaz. Dolayısıyla böyle baktığımızda işte benim evimde çocuklarımın oyuncakları var diye ben çocuksuz bir insana göre minimal yaşamıyorum yaftası yiyebilirim. Ama bunu yememem lazım. Çünkü ben kendi hayatıma göre eşyalarımı, düzenimi kuruyorum. Herkes kendi hayatına göre kuruyor.
Kesinlikle.
O yüzden klişeleşmiş şeyleri sevmiyorum. Benim hep kitaplarımda da söylediğim, asla bir liste veremem. Asla bir liste yapılamaz.
Hı hı.
Yani şu şu eşyan varsa fazlalıklarla yaşıyorsun, şu şu eşyan yoksa sade yaşıyorsun diye bir şey mümkün değil. Bunu size söyleyen olursa da bence çok fazla dinlemeyin. Çünkü kendinizi dinlemeniz gerekiyor. Başkasının ne söylediğini değil bu konuda. Benim hep söylediğim şu: bir bakın evinize, öncelikle yaşam alanınıza. Kullanmadığınız, vitrininizde olabilir, evinizde olabilir, çekmecelerinizde olabilir, gardıroplarınızda olabilir. Kullanmadığınız, uzun süredir kullanmadığınız, size keyif vermeyen, orada olması, sergilenmesi pek de hoşunuza gitmeyen ama orada niçin durduğunu unuttuğunuz eşyaları hayatınızdan çıkartın diyorum. Sadece neler kalsın? İzlemekten keyif aldığınız şeyler, giymekten keyif aldığınız şeyler, sergilemekten ve kullanmaktan keyif aldığınız şeyler kalsın hayatınızda.
Hı hı.
Diğerlerini gönderin. Depolarınızı doldurmayın. Hayat, evimiz bizim yaşam alanımızdır, depo değildir.
Hı hı.
Böyle bakacak olursak nefes alacak alan bulamayız bir müddet sonra. Nefes alacak alan bulamazsak evlerimizde kendimize iyi gelmemeye başlıyoruz ve o zaman da aksi, mutsuz, etrafına sataşan bir insan haline geliyoruz. O yüzden aslında basit ve mutlu yaşam dediğim sadece eşyada sadeleşmek değil, bunun çok ötesinde bir şey. Kendine iyi gelmek için eşyanın yükünü, fazlalıkların yükünü omzumuzdan atmamız gerekiyor. Çünkü her fazlalık bize bir enerji kaybı yaşatıyor, zaman kaybı yaşatıyor ve para kaybı yaşatıyor.
Hı hı.
Ve bu kayıplar da hayatımızı zorlaştırıyor. Sonra diyoruz ki zamanım yok, işte çocuklarım var, hiç kitap okuyacak zamanım yok diyoruz. Sonra diyoruz ki işte Enerjim yok. Hadi zaman buldum, enerjim yok diyoruz. Ya da diyoruz ki işte bir şey yapacağım, bir deneyim almak istiyorsunuz ya da bir yere gitmek istiyorsunuz, param yok diyoruz. Ama bunların olmamasının sebebi bütün bu kaynaklarımızı biz gereksiz şeylere bazen kanalize ediyoruz. Onları keselim ki o kaynaklar bize aksın, bizim istediğimiz şeylere aksın. Onu demek isterim. Hani söyleyecek olsam en son.
Doğru. Evet. Çok teşekkür ederim.
Evet.
Çok güzeldi.
Rica ederim. <chuckles> Rica ederim.
<chuckles> Çok keyifli bir sohbetti. İçtenliği ve neşen için de ayrıca teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Benim için de çok keyifti.
Evet, dinleyenlere de bizi dinlediğiniz ve eşlik ettiğiniz için iyi ki varsınız. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.